Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerimizin çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde de 12. testimizin çözümlerini yapacağız. Konumuz veri toplama ve değerlendirme. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki grafikte bir ilde üretilen bazı ürünlerin üretim miktarlarının dağılımı verilmiştir. Bu ürünler üretim miktarına göre en azdan en çoğa doğru sıralandığında baştan dördüncü ürün hangisi olur demiş. Evet çocuklar, grafiğimizi incelediğimizde yatay eksen ürünleri, dikey eksen miktarı gösteriyor ton cinsinden. Burada nar, zeytin, portakal, çilek ve limonun sütunlarına bakarak kaç ton üretildiklerini tespit edeceğiz. Bakın nar 80 ton, zeytin 120 ton, portakal 200 ton, çilek 100 ton, limon 180 ton. Şimdi bunları en azdan en çoğa doğru sıraladığımızda hemen şu birinci, ikinci, üçüncü soruları bu grafiğe göre yapacağımız için şurada sıralayalım. Evet, nar en az 80 ton. Sonrasında çilek 100 tonla ikinci. Zeytin üçüncü 120 ton. Sonra limon 180 ton. En çok da portakal 200 ton. Şimdi azdan çoğa doğru sıraladığımızda dördüncü sırada hangisi olur? Gördüğünüz gibi limon olur. Cevabımız da D seçeneği limondur. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bu ürünlerden toplam kaç ton üretilmiştir demiş. Hemen getirelim ürünlerimizi. Çocuklar topladığımızda 200, 380, 400, 500, 600, 680 ton ürün üretilmiştir diyoruz. Cevabımız da ne olur? B seçeneği olur. Üçüncü sorumuza bakalım. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Üretilen portakal miktarı çilek miktarının iki katıdır. Bakalım. Üretilen portakal miktarı 200 ton. Çilek miktarı kaç ton? 100 ton. Evet, portakal miktarı çilek miktarının iki katıdır. A seçeneği doğrudur. Diğer seçeneklere de bakalım. En fazla üretilen ürün limondur. Hayır, portakaldır. En az üretilen ürün zeytindir. Hayır, nardır. Nar limondan 100 ton daha fazla üretilmiştir. Nar limondan 100 ton daha fazla üretilmemiş. Limon nardan 100 ton fazla üretilmiş. Dolayısıyla cevabımız ne olur? A seçeneği olur.
Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin bazı derslerden aldığı notların ortalaması ve bu sınıftaki Ezgi'nin bu derslerden aldığı notlar verilmiştir. Her bir dersten sınıf ortalamasının altında not almak başarısızlık olarak kabul edildiğine göre Ezgi hangi derslerden başarısız olmuştur? Evet. Tablomuza bakalım. Bakın tabloda matematik dersinin sınıf ortalaması 63'müş. Ezgi 59 almış. Ezgi matematikten başarısız olmuş. Türkçe sınıf ortalaması 72 iken Ezgi 87 almış. Ezgi Türkçe dersinden başarısız olmamış. Evet, fen bilimleri yine 71 sınıf ortalaması. Ezgi sınıf ortalamasının altında aldığı için fen bilimlerinden de başarısız olmuş. Sosyal bilimlerde sınıf ortalaması 79 iken Ezgi 74 almış. Sosyal bilimlerden de bilgilerden de Ezgi başarısız olmuş. İngilizcesi iyiymiş bakın. Sınıf ortalaması 64, Ezgi 91 almış. Evet, 3 tane dersten başarısız olmuş. Matematik, fen bilimleri ve sosyal bilgiler. Hangi seçenekte var? Matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler D seçeneğinde var gördüğünüz gibi. Cevabımız D seçeneği olur. 5. ve 6. soruları aşağıda verilen tabloya göre cevaplayınız demiş. Erdem, Hülya, Demir, Gökçe ve Yeşim'in boylarının toplamı 739 santimetredir. Bu kişilerden 4'ünün boyları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yeşim'in boyu kaç santimetredir demiş. Evet, çocuklar toplamları 739 santimetre ise bu verilen 4 uzunluğun toplamını 739'dan çıkardığımızda Yeşim'in boyunun kaç santimetre olduğunu buluruz. Öncelikle bu Erdem 142, Hülya 154, Demir 150, Gökçe 148. Bu 4 arkadaşın boylarının toplamını bir bulalım. 14'ün 4'ü elde var 1, 10, 14, 18, 1 de elde 19, 4, 5, 594 santimetre. Şimdi bu kimin boylarının toplamı? Erdem, Hülya, Demir, Gökçe'nin. Bunların üzerine Yeşim'in boyu da eklenince, şuraya şöyle yapalım. Bunların üzerine Yeşim'in boyu da eklenince 739 santimetre oluyormuş. Biz toplama işleminden verilmeyeni nasıl buluyorduk? Verilen toplamdan verilen toplananı çıkarıyorduk. Yani toplamdan verilen toplananı çıkarıyorduk. 739'dan 594'ü çıkarırsak 9'dan 4 çıktı 5, 13'ten 9 çıkmaz, 3'ten 9 çıkmaz, 13'ten 9 çıktı 4, burada 6 kaldı 1. 145 santimetre olarak buluruz. Cevabımız da A seçeneği olur. Altıncı sorumuz aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. En uzun boylu kişi Hülya'dır. Hülya'ya bakalım. Hülya 154 santimetre uzunluğunda ve hepsinden uzun gördüğünüz gibi bu doğrudur. Gökçe ve Yeşim'in boyları eşittir. Gökçe nerede Gökçe? Gökçe 148 burada ama Yeşim'in boyu 145. Bu yanlıştır.
B seçeneği Gökçe ve Yeşim'in boyları eşittir demiş, değildir. Diğer seçeneklerde büyük ihtimal doğrudur. Soruda hata yoksa bakmaya gerek yok şu anda. Evet. 7, 8, 9. sorular aşağıda verilen grafiğe göre cevaplayınız demiş. Aşağıdaki grafikte 5 öğrencinin okuduğu kitapların sayfa sayıları verilmiştir. Öğrencilerin okuduğu kitapların sayfa sayılarını sütun grafiğinde göstermiş. Birinci sorumuz neymiş bakalım. Buna göre hangi öğrencinin okuduğu kitabın sayfa sayısı en fazladır? Çocuklar bakın, en uzun sütun hangi öğrencinin? Bülent'in. Dolayısıyla en fazla okuyan Bülent'tir diyoruz. Bakalım 8. sorumuz ne istemiş? Okuduğu kitapların toplam sayfa sayısı. Tek tek yazalım çocuklar şu kenara. Çünkü ekrana sığmayacak. Murat. Murat'ın okuduğu sayfa sayısı 100. Refika 80. Bülent 120. Vahit 90. Tolga ise 100 sayfa okumuş. Şimdi gelelim sorumuza. Bu 5 öğrencinin okuduğu kitapların toplam sayfa sayısı. Toplayalım. 0, 9, 2, 11, 19, 19'un 9'u elde var 1. 1, 2, 3, 1 de elde 4. 490 sayfadır. Cevabımız D seçeneği olur. Devam edelim. Okunan kitapların sayfa sayıları arasındaki fark en fazla kaçtır? Bakalım. Şimdi çocuklar, burada en fazla okuyan ile en az okuyan arasındaki farka bakacağız. En fazla okuyan Bülent'tir. 120 sayfa. En az okuyan da Refika'dır. 120 eksi 80, aralarındaki fark en çok 40'tır. Cevabımız da C seçeneği olur. 10. sorumuza bakalım. Evet, ne demiş? 10, 11, 12. soruları aşağıda verilen grafiğe göre cevaplayınız. Aşağıdaki grafikte bir şirketin Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarındaki aylık karı verilmiştir. 10. sorumuzu burada cevaplayalım hemen. En az ve en fazla kar edilen aylar hangileridir? Çocuklar sütunlara baktığımızda en az kar edilen Ocak, en fazla kar edilen de Şubat'tır. Ocak, Şubat doğru cevap olur. Cevabımız D seçeneğidir. 11. sorumuzda ne demiş? Aşağıdakiler hangisi doğrudur demiş. Burada bu ekrana sığmayacağı için hemen bir not alacağım. Ocak'ta 20 çarpı 1000 lira, yani 20.000 lira. Şubat'ta 35.000 lira. Mart'ta 25.000 lira.
Nisan'da da 30 bin lira kar edilmiş. Evet, bakalım sorumuzda hangisi doğru? En çok kar edilen ay Nisan'dır. Bakın Nisan'da 30 bin lira kar edilmiş ama Şubat ayında 35 bin lira kar edilmiş. Yani dolayısıyla en çok kar edilen ay Nisan değildir. Bu yanlıştır. B seçeneğinde Ocak ayında Şubat ayının yarısı kadar kar edilmiştir. Ocak ayında 20 bin, Şubat ayında 35 bin kar edilmiş. 35 binin yarısı 17,5'tur. 17.500'dür. Burada bu bilgi de yanlıştır. C seçeneğinde Ocak ve Şubat aylarındaki kar toplamı Mart ve Nisan aylarındaki kar toplamına eşittir. Ocak, Şubat 20 artı 35, 55 bin. Mart, Nisan 25 artı 30, 55 bin. Evet, karlar Ocak, Şubat'ta yapılan karların toplamı Mart, Nisan'da yapılan karların toplamına eşittir. C seçeneği doğrudur. D seçeneğine de bakalım yine. Mart ayında Şubat ayına göre 10 bin lira fazla kar edilmiştir. Mart ayında Şubat ayına göre 10 bin lira az kar edilmiş. Burada bir çeldirici şık koymuşlar. 11. sorumuzun cevabı C seçeneği olur. 12. sorumuz ne demiş? Şirketin bu 4 aydaki toplam karı kaç liradır? Hemen hemen toplayalım. Şuraları bir silelim. Evet çocuklar, topladığımızda 5, 10, 10'un 0 elde var 1, 3, 5, 8, 10, 11, 110 bin liradır. Cevabımız A seçeneği olur. Nereden bini nereden çıkardık? Bini grafiğimizdeki bakın burada karı gösterdiğinde parantez içerisinde çarpı 1000 demiş. Yani burada 20 ile gösterilen yer aslında 20 bin imiş. Çarpı 1000 yapacağız. Evet, 12. sorumuz. Şirketin bu 4 ayda tamam bulduk. Evet, sorularımız bitmiş. Çocuklar, bundan sonraki testlerimizde de çözmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.